Merhaba çocuklar. Benle gelin.
Evet arkadaşlar, cennete hoş geldiniz. Huri seçiminde kararsız kalan arkadaşlar küçücük bir ücret karşılığında uzmanlık alanımdan, servisimden faydalanabilirler. Aleykümselam yavru kurtçuklar.
Merhaba.
Canım merhaba, merhaba. Ya ne sevimli şeylersiniz sizler. Ama Allah. Cemal Binbaşım, bu yavru kurtçuklar size emanet bundan sonra.
Ula bana binbaşı mı dedi bu?
Oğlum bunlardan asker olursa senden de binbaşı olur.
He. He.
Çocuklar söyleyin bakalım ablalarınız nerede? Yapmayın çocuklar, yok mu sizin başınızda dişi bir kurt? Asena. Çocuklar yapmayın, 90 60 90. Evet evet işte bu. Oymak başınız yok mu? Var, nerede? Nerede oymak başı?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk bacı.
Oynak başı.
Sen nereden öğrendin ki bu elektrik işlerini?
Yaz tatillerinde dayımların yanına giderdim. Sinop'a. Evin altında Sadık abinin dükkanı vardı.
Elektrikçi miydi?
Yok be, ne elektrikçisi. Manavdı Sadık abi.
Acayip mahalleymiş. Terzi de aynı zamanda kasaptı herhalde.
Ben elektrik elektronikle ilgili ne varsa Sadık abinin kiracısı Leman abla sayesinde öğrendim.
Ha Leman abla elektrikçiydi, sen onun çırağı.
Sen ne diyorsun oğlum?
Ne diyorum?
Dinle. Elektriğin ta kendisi Leman abla. Evdeki bütün aletleri bozar, mahalledeki bütün delikanlıları çağırırdı tamir etsin diye.
Ha sen de onun yanında kala kala öğrendin tabii.
Leman abla sayesinde bütün mahalle meslek sahibi oldu.
Şeyma Hanım, isterseniz siz de kırmızı takıma geçin.
Yok, ben bu grupla gideyim, daha dengeli olsun.
Olur mu? Asıl siz buraya gelirseniz denge bozulur. Bence öteki takıma geçin siz, hem onların size daha çok ihtiyacı var. Hem Cemal bizde zaten.
He, ben burayayım.
Şeyma Hanım misafirimiz. Kendisi hangi takıma geçmek isterse o takıma geçecek.
Komutanım, ikinci yarı öteki takıma geçse bari Şeyma Hanım.
Vedat.
Emredersiniz komutanım.
Her iki takım da hazır olduğuna göre artık başlayabilir miyiz Hakem Bey? Arkadaşlar, kırmızı takımın kaptanı Kerim Asteğmen, beyaz takımın kaptanı Yusuf Uzman olacak. Her iki takım da malzemelerini aldı mı?
Aldık komutanım.
Güzel. Takım kaptanlarınızın elindeki zarflarda ulaşmanız gereken hedefle ilgili şifre var. Haritada işaretli olan mıntıkaya intikal edip, şifreyi çözüp, hedefi bulup bana getireceksiniz.
Komutanım, şimdi biz şifreye intikal ettikten sonra mı haritayı çözecek? Ya orayı tam şey ettiremedim.
Takım kaptanı seni yolda şey ettirir Cemal.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar, hedefe ulaşmak için gerekirse elinizdeki bütün malzemeleri kullanacaksınız. Hepinizden iyi birer takım çalışması bekliyorum. Saatleri ayarlayalım. Ve başla. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Benimle gelin.
Beni takip edin.
Bu topraklar üstünde odur bidi bid yapan, kapkara gedelerde türkütüyle avutan.
Karşılık beklemeden besler korur büyütür. Göğsündeki al leke hilalle yarışır.
Aramaya başlayalım mı komutanım?
Ne biçim dinliyorsun? Önce haritadaki mıntıkaya intikal edeceğiz. Sonra arayacağız. Değil mi Mehmet?
Evet komutanım.
Tut bakalım.
Evet. Şimdi 64 derece tam. Oradan öyle. Oradan da bu taraftan.
Bu taraftan. Buradan. Yürü.
Adın ne senin?
Levent.
Oo, adaşız yani. Benimki de Levent.
Niye ayrı taraflara gittiler?
Bir hedefe ulaşmanın birden fazla yolu olabilir. Kimi uzun, kimi kısa.
En iyisi kısa yol ama değil mi?
Her zaman değil.
Neden?
Uzun yol daha çok zaman alır. Ama daha çok şey öğreniriz. Eğer kısa yoldan hedefe ulaşırsak orada uzun süre kalamayabiliriz. Biraz karışık oldu galiba.
Milli takım dünya üçüncüsü oldu. Sonra hep yenildi, onun gibi mi?
<laughs> Öyle de değil.